Selam dostlarım. İlk önce Karaca'dan aldığım vakumlu baharat setini tanıtmak istiyorum. İlk aldığım zaman normalde görünüşü, hani rengi çok hoşuma gitti diye aldım. Tabii vakumlu olması da bunun bir sebebi. Ama aldıktan sonra bir yıldır kullanıyorum. Hiçbir şekilde kir almıyor. Yine temizliyorum ama hemen kir tutmuyor. Ve tezgahımda böyle tatlış duruyor. Şimdi gelelim Tefal'den aldığım on iki parça Ingensio iki X Large tencere setimi. Basık tavamız yirmi sekiz santim. Ee, derin wok tavamız yirmi sekiz santim. Aynı şekilde basık yirmi dört santim. Derin tavamız var. Yine derin tavamız var. Ve üç kapak cam kapağımız bulunmaktadır. Silikon uçlu. Çok kullanışlı, çok tatlı duruyorlar. İki tane de saklama kabı için kapak bulunmaktadır içinde. Hepsiyle uyumlu. iki adet tutucu var. Ve bu tutucular bütün tencerelerle uyumlular. Şimdi gösteriyorum. Şimdi güvenli ve kolay takılması çok iyi. Bu şekil. Direkt ve bu iki tutucu bütün tavalarla uyumlu dediğim gibi. Aynı şekil başka tavamızda da deneyelim. Wok tavamızda deneyelim. Bu şekil. Çok kolay ve çok güvenli. Ve aynı şekil tutucuların, yani kulpların çıkarımı da çok kolay. Yana basarak çıkıyor ve kapakları deneyelim. Cam kapakları direkt oturuyor ve silikon uçlu kapakları. Ayrıca iki tane saklama kapakları var. Hepsiyle uyumlu. Fazla kalan yemeğini al, buzdolabına koy. Karaca'dan aldığım fincan takımına bakalım. Şu renklerin tatlılığına. Bambu setli şekil size sunum yapar gibi gösteriyorum. Evet. Ben çok beğendim. Çok tatlılar, çok kullanışlılar. Bu şekil. Ve şimdi geldik Mudo'dan aldığım çerezlik takımlarına. Tabii bazılarını meze olarak da kullanıyorum. Mesela bunu hem çerezlik olarak kullanıyorum, hem kahvaltıda yoğurtluk olarak. Bunu çerezlik olarak şimdiye kadar kullandım. Aynı şekilde çerezliğim için. Bu arada yılbaşı konseptiyle de uyumlu. Gayet çok tatlılar. Genelde bunu meze olarak kullanıyorum ben.
Aynı şekil. Bunlardan e, birer set daha almayı düşünüyorum. En çok beğendiğim havuçlu, çerezli. Çok kullanıyorum. Çok tatlılar. Bunlar aynı şekilde kase şeklinde de kullanabiliyorum. Çekirdek kabı olarak da kullanıyorum. Fark etmiyor. Ve en çok beğendiklerimden tabii ki havuçluyu tekrar göstermek istiyorum. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Bundan iki tane daha aldım. Ve bunlardan da iki tane daha almayı düşünüyorum. Evet. Çok güzeller. Hem çerezlik olarak hem meze olarak çok çok güzel. Ben çok beğendim. Bu şekilde. Evet, gelelim Karaca'dan aldığım ikili fincan takımına. Özellikle bu renge bayılıyorum. Özellikle de e, yılbaşından önceki bir ay önce hemen çıkartıp her akşam eşimle kahvemi bu fincanlarda içiyorum. Benim çok hoşuma gidiyor rengi. Bu renkten sofra bezim var, bu renkten örtüm var, bu renkten nevresim takımım var. Seviyorum. Yani benim gibi bu rengi sevenlere öneririm. Çok tatlılar. Evet, bu şekil. İkili eşinizle, arkadaşınızla içebilirsiniz. Ve geldik bambumlu ikili baharat değirmenine. Bunları nereden aldım? Bir türlü ismini düzgün okuyamadığım neydi? Galeri Kristal mağazasından aldım. Bu şekil çok tatlılar. Ve Paşabahçe'den aldığım altılı bardak setine, çay bardağı. Sanırsam ben bunu BİM, BİM'e gelmişti, oradan aldım. Çok çok güzeller. Cam kalitesi çok güzel. Buradan tam olarak yansıtamıyorum sanırsam ama ben çok beğeniyorum. Bir yıldır kullanıyorum ve hiçbir şekilde sararma falan olmadı. Gayet kaliteleri çok güzel. Ve göründüğü gibi. Bundan bir set daha aldım. Toplam iki set halinde kullanıyorum bu şekil. Yine BİM'e gelen bir saklama kabı. Genelde keklerim için kullanıyorum. Pikniğe giderken çok çok iyi oluyor. Sadece o değil, başka muhafaza ettiğim kekleri de koyuyorum. Kek benzeri, kurabiye fark etmiyor. Ben çok beğenerek kullanıyorum. Ve Karaca İznik takımı sanırsam. Karaca İznik takımından otuz iki parça olan altı kişilik kahvaltı takımı aldım bu şekil. Ben çok beğendim. Çok kullanışlı. Zeytinliklerim, genelde zeytinliklerimi koyuyorum oraya, peynirlerimi. Ve çay bardağı, kaşıkları çok tatlı. Sadece bu şekil gösterdim. Normalde otuz iki parça halinde baharatlıkları.
Ve yine çeyiz döneminde BİM'den aldığım saklama kaplarım, cam saklama kaplarım vakumlu. Çok beğeniyorum. Çok çok iyi ve bundan iki tane daha aldım. İki set daha aldım. Çünkü çok kullanışlı. Vakumlu olması, cam olması. Genelde saklama kaplarımda cam tercih ediyorum. Yani çoğu şeyi buzdolabında bu şekil muhafaza ediyorum. Büyük boy göründüğü gibi, orta boy ve bir tane de küçük boy. Kesinlikle öneririm. Bu şekil. Ve Paşabahçe'den aldığım ayaklı cam sunumluk, çok güzeller. Bunları da öneririm. Gerçekten kullanışlı oluyor. Genelde sufle, tatlı sunumlarda çok işe yarıyor. Çok tatlı. Ve Evita'dan aldığım ayaklı cam kaselerden bahsedeyim. Set halinde. İçerisinde altı tane şekil çok tatlı ayaklı kaseler bulunuyor. Ve büyük kasesiyle birlikte yedi parça halinde. Bunları dondurma için ya da sütlaç için, yani artık kullanımınıza bağlı olarak çok tatlı sunumlar. Ve bu şekil. Ben çok beğendim. Çok tatlı, çok minnoşlar. Toplam yedi parça halinde ve kullandıktan sonra saklanması da gayet hiçbir şekilde yer kaplamıyor. Bu şekil gösterdiğim gibi. Evet, gayet bu şekil dolap rafınıza kaldırabilirsiniz. Evet. Yakından. Ve Ikea'dan aldığım, memnun kaldığım bir tepsi önereceğim. Bambu şeklinde. Boyutu çok büyük. Ben normalde hani e, çay, kahve yanı sıra e, kahvaltılıkta da kullanıyorum. Yani kahvaltılık tepsisi olarak kullanıyorum. Çünkü boyutu çok büyük ve çok güzel, çok şık. Bu şekil. Öneririm. Yine Ikea'dan aldığım günlük yemek takımımı göstereyim. Bundan da çok memnun kaldım. Hem sade hem zarif servis tabağı. altı tane servis tabağı, altı tane ana yemek, altı tane salatalık tabağı. Bu şekil derin tabak. Evet. Genelde sulu yemeklerim ve salatalıklarımı koydum. Ve bu da kasesi. Çok şık.
Ve e, Waikiki Home'dan aldığım fincan takımı. Çok zarif, çok beğendim. Fincanlardan. Evet. Çok zarif değil mi? Annenize alın, karşılıklı kahve için. Ben çok beğendim. Altılı serisi yoktu. İkili aldım. Ve çok hoşlar, çok şıklar. Çeyizlik için de çok güzel olur. Öneririm. Ve bu şekil. Ayrıca fotoğraf olarak da çektim size. Nasıl duruşu nasıl diye. Çok güzel. Ve geldik bunlar da ki Paşabahçe'den yumurtalık aldım. Eşim ve kendim için. Çok güzel, çok tatlı, minnoş. Evet. Bence çeyizliğe girer. Çok güzel. Ve Porland'dan aldığım, normalde ben aldığımda boyutun bu kadar küçük olduğunu bilmiyordum. Küçük kase olarak <laughs> düşünmüştüm. Geldiklerinde ve şu an lokumluk olarak düşünüyorum. Ben genelde kahvaltılarda reçellerimi koyuyorum. Çok tatlılar. Yani güzel, alınır. Yemek setini Korkmaz'dan aldım. Ben sade, şık benim için yani bu şekil. Aynı şekilde günlük yemeğim de o şekilde. Yani sadeliği sevenler için öneririm kesinlikle. Video çekememişim bunda. Fotoğraf var. Bu şekil gösterdim. Bir de Paşabahçe'den aldığım kupaları çok beğendim. Çok kullanışlı, çok güzel. Bu şekil fotoğraf halinde koymak istedim. Yine Ekrua'dan aldığım kupalarım ve sonrasında gelecek olan da English Home'dan sanırsam almıştım kupalarımı. Şimdilik bu kadar. Memnun kaldıysanız abone olursanız sevinirim. Bu tür videoların devamı gelecektir. Beğendiklerim part bir.